Birleşmiş Milletler'in bir numaralı kararı İsrail'in kurulması olmuş. O günden bugüne kadar da kırk seneden beri sadece Müslümanlara zulmetmekle meşguldür. Ne acıdır ki bu zulümler yapılırken bak görüyoruz bizim Türkiye'deki yönetim hakkı tutmak için en ufak bir celadet gösteriyor. En ufak bir hareketi var. Tam tersine ille o Batılıların gözüne girmek için ben sizi parçalayacağım, Ermenistan'ı kuracağım diyen ortak pazara girip bizim kararlarımızı işte bu kafayla siz alın diyen bir tavırdan zerre kadar inhiraf ediyorlar. Ne konuşuyoruz biz şimdi burada? Bütün inananlar her zamandan daha fazla birlik içinde olmak ve hakka hakim kılmak için çalışmaya mecburuz. Neden? İşte dünya olayları. Bu olaylar hepimizi kamçılamalı. Bu ne zulüm? Bu ne haksızlık? Böyle bir dünyada insanlar nasıl oturduğu yerde oturabilir? Önce hakkın hakim olması için herkesin feveran etmesi lazım gelir. Sadece dünya olayları değil, Türkiye'de cereyan eden olaylar da gene inanan insanların büyük bir hırs ve gayretle çalışması gerektirmektedir.